Merhabalar, e, EKİPDER ailesine ve Antalya'daki iş adamlarımıza öncelikle hayırlı bir gün diliyorum. E, şimdi bugünkü sunumumuzda aslında sizlerle ilk defa bir merhaba demiş olacağız. Bundan sonra da her ay e, hem ekonomi değerlendirmelerimizi, hem enflasyon yorumlarımızı, hem Antalya'daki ve ülkemizdeki ticari gelişmeleri, ekonomik gelişmeleri kendi yorumlarımızı sizlerle paylaşma imkanını böylelikle bulmuş olacağız. Umarım bizi izleyen iş adamları, EKİPDER üyeleri bir nebze bakış açımızı görme şansı olur. Onlara yol haritasında bir nokta olabilirsek, bir yönlendirmede bulunabilirsek, onları doğru yönlendirmede bulunabilirsek kendimizi şanslı hissetmiş olacağız. Aslında bu sunumlarımızın mantığı ve amacı bu. Şimdi tabii ilk sunum olduğu için de, ilk değerlendirme sunumumuz olduğu için de, toplantımız olduğu için de e, ekipleri sizlerle bir kısaca paylaşmak istiyorum. Ekiplerin açılımını e, paylaşacak olursak Ekonomi, İş Geliştirme ve Planlama Derneği. İsmi çok önemli. İsmini çok önemsiyoruz ve bütün üyelerimizin, kurucu üyelerimizle birlikte oluşturduğumuz bir isim. Fark etmişsinizdir, fark etmişsinizdir, adının başında bir sıfat yok. Yani Antalyalı, Güneydoğulu, Doğulu, oralı, buralı tarzında bir sıfat içermemektedir. Yine fark etmişsinizdir, sonunda bir takı da yok. Yani iş adamı, iş kadını, iş insanı gibi bir takı da bulundurmuyoruz. Bunun çok önemli bir sebebi var. Biz her ne kadar Antalya'da bu ticari anlamda İş Adamları Derneği'ni kurmuş olsak da bu aslında bizim vizyonumuzu, nereye varmak istediğimizi gösteren bir isim. Biz herkesi kucaklamak istiyoruz. Her iş adamını ticari anlamda bünyemize katmak istiyoruz ve ticari anlamda gelişimine katkı sağlamak istiyoruz. O yüzden bir tek zümreye, bir tek e, konuma sahip insanlar değil, çok çeşitlendirebileceğimiz bir alan oluşturmak istiyoruz. Yani aslında şunu söylemeye çalışıyoruz. Ee, Türkiye nasıl bir ebruli ise, bütün renklerin buluştuğu ve ahenkli bir ülke ise, derneğimiz de aynı şekilde bir ebruli gibi bütün renklerin bir araya geldiği, sadece ticaretin ve ahlaklı ticaretin konuşulduğu ve yapıldığı bir dernek olma amacıyla yola çıkmıştır. Aslında tüzüğümüzde de ifade eden şey şu, aynen tüzüğümüzde yazan ifadeyi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, örf, adet, gelenek ve inanç ve değerlere saygılı, yine önemli bir vurgu, bu saygısını gösteren tek amacı ticareti geliştirmek olan bir dernek. Tabii iki bin on dokuzun aralığında başlayan bir yolculuk. Önce sekiz kişi olduk, şimdi sekiz, sonra sekiz kişi olduk. Şu anda beş tane şubesi olan, Antalya'da üç şube, Ankara'da ve İstanbul'da şubeli olan, şiddetle büyüyen, büyü-, hızlı bir şekilde büyümesini gerçekleştiren bir dernek haline geldik. Niye büyüyen diyoruz? Bu önemli bir fark, farklı. Biz şişmanlamak istemiyoruz sevgili dinleyenler. Biz izleyenler, biz şişmanlamak istemiyoruz ama büyümek istiyoruz. Bu şişmanlamak ne demek olgusunu açacak olacak olursak da, çünkü bir meslekten on tane, on beş tane temsilci derneğimize kabul etmiyoruz. Bizim bir oranımız var. bir bölü otuz. Her şube otuz iş adamından oluşuyor. Doğal olarak da örnek vermek gerekirse her otuzda bir tane mimar arkadaşımız oluyor. doksan kişinin üç şube olduğunu varsayarsak olursak üç mimar dernekte faaliyet gösterme imkanına sahip oluyor. dört tane mimar almıyoruz. Bu aslında neyi sağlamış oluyor? Geride kalan seksen yedi tane üyeye üç mimarın hizmet edebilme şansını doğuruyoruz. Hem de alternatif fiyat alabilme, alternatif yetkinliğe sahip firma bulundurabilme özelliğimizi de taşıyoruz. Şimdi tabii bu özellikler şehrimizde bize benzer derneklerin kurulduğunu takip ediyoruz. Bunlar bize çok keyif veriyor. Hatta bazı siyahların bizim gibi davranmaya başladığını, bazı meslek gruplarının çok fazla kendi işlerinde bulunduğunu, o yüzden sınırlama getirdiklerini duyuyoruz. Bunlar açıkçası bizim bu bakış açısının karşılık gördüğünü ve insanlara bir anlamda referans kaynağı olduğunu görmek dernek üyelerimize ve bizlere, EKİPDER üyelerine büyük bir mutluluk veriyor. Şimdi tabii ticaret dedik, iş hayatı dedik. EKİPDER neler yaptı? Kısaca hızlı bir şekilde iki yılı değerlendirelim. iki bin on dokuz aralığından bu zamana değerlendirelim. üç kişinin başlattığı bu olgu şu anda beş tane şubeye ulaştı. Bu bize göre muhteşem bir başarı. EKİPDER üyelerinin başarısı. Ne yaptık? Ankara'da Türk Sanayici İş Adamları Vakfı ile beraber bir protokol yaptık. Artık TÜSİAV üyesi bir derneğiz. Bu neyi sağlıyor? Ülkenin belli noktalarında faaliyet gösteren iş adamlarıyla kontak kurabiliyoruz. Ankara'da yaklaşık otuza yakın e, dernek ve kurumun bir araya gelerek oluşturduğu TÜSİAV ailesinde EKİPDER de Antalya'da Bu faaliyetlere katılarak ticaretini geliştiriyor. Peki ne yaptık bununla alakalı? Çok değerli iş adamları grubunu Ekim ayında Ankara'da, Ankara'daki ekip, e, iş adamları grubunu Antalya'da ağırladık. Yüze yakın iş adamını bir araya getirdik bizim EKİPDER üyelerimizle ve çok ciddi bir ticaret adımı atmış olduk. Şimdi başka ne yaptık? Başka şöyle söyleyelim. Kendi içerimizdeki ticareti çok önemsiyoruz. Ve birlikte kurmuş olduğumuz, üyelerimizin kurduğu ortak şirket sayısı yedi. Yani hiç birbirini tanımayan, hiç birbiriyle daha önce iş ilişkisi kurmayan, EKİPDER üyesi olduktan sonra ortak olan yedi tane şirket kurulmuş. Yani on dört tane iş adamı bir araya gelmiş, yedi tane ayrı şirket kurmuş. Bu son derece başarılı. Niye başarılı? Çünkü takdir edersiniz ki ortaklık kurabilmek, şirketi kurabilmek çok sürdürülebilir olmuyor günümüzde. Bu birlikte iş yapabilme kültürümüzün bu EKİPDER ailesi içerisinde başardığının kanıtıdır. Birlikte iş yapabilme kültürünün başarısıdır. yedi tane şirket kurulmuştur. Bu aynı zamanda bizim ticaretimize bakış açımızı da ortaya koyar. İnsanlar ne yaptık ayrıca? otuz, otuz şu anda otuz yedi, bugün itibariyle otuz yedi milyon T L'lik bir ticaret hacmine ulaştık. Bu mevcutta tarihte görülmemiş bir şeydir. Bütün siyaklara saygımız sonsuz. Bütün siyaklara bakış açımız hep olumlu. Ancak biz daha farklı bir bakış açısıyla ilerlemeye çalışıyoruz. Çünkü biz şunu düşünüyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Ülkemizin çalışmak istiyoruz. İş adamlarımızın işlerini büyütmesini istiyoruz. Bu işleri büyütürken şu anda üyelerimize iki buçuk milyon T L KOSGEB'ten hibe ve destek almalarını sağladık. Başka ne yapıyoruz? Başka şunu yapıyoruz. Diyoruz ki üyemiz fuara mı katılacak? Üyemizin fuar masraflarının bir kısmını derneğimiz olarak karşılıyoruz. Niye? Daha çok fuara gitsin, daha çok insanlarla kontak kursun, daha çok ticaretini geliştirsin. Tamamen iş hayatına yönelik işini ve ticaretini geliştirsin istiyoruz. Bu aynı zamanda neyi sağlayacak? Ülkemizdeki istihdamın gelişimini sağlayacak. EKİPDER üyelerinin toplamda elde etmiş olduğu şirketlerine üç yüz milyon T L'lik bir ciroya sahip. EKİPDER üyelerinin yapmış olduğu toplam ciro üç yüz milyon T L. EKİPDER üyelerinin çalıştırdığı personel sayısı üç binden fazla. Biz güçlü, nitelikli ve kaliteli bir grubuz. Ekiplerin ismine atıfta bulunmuştum. Yine oraya gelecek olacak, geri geri dönecek olacak olursam şunu ifade etmek de lazım. Şimdi insanları bir arada tutan üç tane unsur var sevgili dostlar. Bir, ırk. İki, din. Üç, para.
Bu üç unsur aynı zamanda insanları ayırıyor. Biz ahlaklı olan milliyet, ırkla alakalı konuya bakacak olursak ahlaklı olana vatanperver, milliyetçi diyoruz. Ahlaksız olana kafatasçı, faşist diyoruz. Ahlaklı olan dindar diyoruz. Ahlaksız olana dinci diyoruz. Ahlaklı ticaret yapana basiretli tüccar, ticaret erbabı diyoruz. Ahlaksız olana arsız, hırsız diyoruz. Şimdi bu üçünü değerlendirdiğimiz zaman da bizim Ekipder ailesi olarak ahlak bir tutkal. Bizi bir arada tutan en önemli değer. Ekipder'de düşündüğümüz zaman ne yaptık? Tüm Ekipder üyesi, kurucu arkadaşlarımızla beraber <clears throat> ahilik düsturunu derneğimizin tam ortasına yerleştirdik. Bu biliyorsunuz Ahi Evran, Anadolu, Büyük Selçuklu döneminde, Anadolu Selçuklu döneminde esnafın ticaretine yön veren, nasıl olması gerektiğiyle ahlaki anlamda bir düstur, bir motto ifade eden ve yanındaki Ermenisiyle, Yahudisiyle, Sünnisiyle, Hanifisiyle, Alevisiyle nasıl ticareti geliştirmesi gerektiğini ifade eden ve günümüze kadar ulaşan bir kültürün, bir değerin ifadesi ise biz de dedik ki bu kültür, bu değer bizim toprakların değeri, bizim değerimiz ve de tam derneğimizin göbeğinin ortasına koymuş olduk. Biz ahilik kültürüyle hareket eden, yanındaki ekip arkadaşıyla birlikte ticaret yapan, yanlış yapıldığı zaman da bunu ortaya koyan ve net bir tavır sergileyen bir iş ahlakına sahip önemli ve kocaman bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Şu anda yetmişe yakın e, Ekipder üyesi oldu. Bu gurur verici. Bunun çok daha fazlasını çok kısa zaman içerisinde gerçekleştireceğimize, üye sayımızın artacağına olan inancımız tam. Aslında üye sayımız çok daha fazla olacaktı. Biraz önce ifade ettiğim gibi biz şişmanlamak istemiyoruz. Biz büyümek istiyoruz. Her sektörden temsilcinin aramızda olmasını istiyoruz. Böylelikle iş hacmimizin daha da büyüyerek, gelişerek ilerlemesini istiyoruz. Şöyle bir bilgi daha verelim. Biz şu anda on tane ülkeyle görüşme içerisindeyiz. Bu da bir başka derneklere mesajımız olsun. Ya da sivil toplum kuruluşlarına mesajımız olsun. Biz şu anda on tane ülkeyle ticaretimizi geliştirmek için protokol yapma hazırlığı içerisindeyiz.
Aynı zamanda ticaretin dış ticaret şirketi de kurmak adına faaliyetler göstermeye çalışıyoruz. Aslında bunun için çok adım attık ama ülkemizdeki takdir edersiniz ki önümüzdeki dönem ve mevcut yaşadığımız ekonomik risklerden dolayı bekletmeye kararı aldık. Şu ana kadar üç tane temel hareket noktamız oldu. Bir, şubeleşme. Şu anda daha önce hiçbir SİYAD'ın yapmadığı bir şubeleşme başarısı içerisindeyiz. İki, başka şehirlerden buraya iş adamları getirdik ve B iki B'ler gerçekleştirdik. Ee, yakın zamanda Antalya Ticaret Sanayi Odası'nda yaptığını ve aynı buna benzer bir toplantı düzenlediğini öğrendik. Bu da bizim için büyük bir keyif verdi. Daha önce yapılması gereken bir aksiyondu bu. Daha önce yapılması gereken geç kalınmış bir aksiyon. Ama şükür ki yapıldı. İnşallah daha da fazlalarını görme şansına sahip oluruz. Şimdi aynı zamanda da ne yapıyoruz? Uluslararası bu anlamda üyelerimizi ticaretle bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bunun için de çaba sarf edeceğiz. Ama dolar kurundaki bildiğiniz üzere oynak bir durum söz konusu. İnşallah ülkemizde bunun sorunları aşacak, çok daha sağlıklı ortamlara geleceğiz. Ve ondan sonra da yine Ekipder üyeleriyle beraber yine dış ticaret için ya da ülkemizde daha farklı gelirler, kaynaklar oluşturabilmek adına çalışmamıza devam edeceğiz. Biz ülkemize güveniyoruz. Biz ülkemize inanıyoruz. Biz vatanperver bir grubuz. Biz ülkemizi seven bir grubuz. Çalışma arkadaşlarımızla bu inançla beraber hareket ediyoruz. Ekipder üyelerinin tüm ruhu bunu ifade ediyor. Bir de Ekipder üyesi tüm arkadaşlarımız farklı fraksiyonlarda, farklı düşüncelerde, farklı inançlara sahip olabilirler. Ama kurumsal bir duruşumuz var. Eğer Ekipder'in kurumsal duruşu nedir diye soracak olursanız Atatürk ilke ve inkılaplarıdır. Duruş noktamız burasıdır. Ama kurumsal duruşumuzdan ifade ediyorum. Bizimle üye olan Rus, Rusya'dan faaliyet gösteren arkadaşımız var, İran'dan faaliyet gösteren arkadaşımız var. Biraz daha farklı, biraz önce de ifade ettiğim gibi bir ebruli olmaya ki ebruliyiz. Renklerin bir arada ahenkle, güzellikle bir araya geldiği bir renk cümbüşüyüz. Bir güzellik ifadesiyiz. Biz ülkemizde beraberliğin, birliğin ticari anlamda ahlakla beraber çok daha büyüyeceğini, çok daha ilerleyeceğini ifade eden örnek bir dernek olma yolunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu, şu ana kadar da başardığımızı düşünüyoruz. Ümit ediyorum ki bundan sonra da çok sağlıklı bir şekilde büyümemizi devam ettireceğiz. Ticaretimizi geliştirmek adına da şehirdeki tüm SİYAD'larla işbirliği yapmaya hazırız.
Tüm iş adamları dernekleriyle bir araya gelmeye hazırız. Uzattığımız elin tutulduğu takdirde işlerimizi daha da büyüteceğimize inancımız tam. Önümüzdeki dönemlerde çok daha güzel projeler yapacağız. Kısa dönem içerisinde geçtiğimiz dönemlerde yine bir projemiz vardı. İşimiz, gücümüz, şehrimiz. İşimiz, gücümüz, şehrimiz, ekonomi adında başlattığımız bir dizi söyleşimiz vardı. Şimdi de İşimiz, Gücümüz, Şehrimiz, Yerel Gündem ismiyle bir söyleşi dizisi başlattık. Belediye başkanlarımızı konuk aldık. Şimdi de önümüzde farklı projelerimiz var. Onları zamanı geldiğinde sizlerle zaten paylaşmış olacağız. Yani aslında bizi takip edin diyelim. Daha farklı projelerimizi de hayata geçirmiş olacağız. Bu aslında sizlerle bir tanışma, bir merhaba, bir ekipleri anlatma videosuydu. Tanıtım çekimiydi. Umarım bundan sonra her ay sizlerle birlikte olacağız. Bizleri takip edersiniz. Ekonomik yorumlarla, başarılarımızla sizleri de aramızda görmekten büyük keyif duyacağız. Sevgiyle, saygıyla tüm iş hayatını selamlıyorum efendim. Hoşçakalın.